Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bugün sizlere Windows sekiz Windows sekiz nokta birinizi Windows yedi yapmanın çok kolay bir yolunu göstereceğim. Tam Windows yedi yapmayacağız ama azıcık da olsa Windows yedi görünümünü kazanacak güzel bir Windows'unuz olacak. bir. Gördüğünüz üzere burada bir tane başlat menüm var. Bu başlat menüsü aslında Windows sekizin menüsü, menüsü. Evet, buraya bu menüyü ekledim. Onun dışında iki. Tamam, buradaymış iki. Bir tane WinRAR açayım. Ve fare imlecimde gördüğünüz gibi biraz bir şeffaflık var. Şu mavi ile çizgili bölümler fare imlecimde görüyorsunuzdur. Bu bölümlerde ee, işte dosyalar birazcık görünüyor. Şu Minecraft mesela şöyle, şöyle birazcık şey bulanık görünüyor ama biraz görünüyor. İşte Aero özelliğini göstereceğim sizlere. Nasıl olduğunu falan göstereceğim. Ve Windows resimleri falan da olacak bunların içinde. Bütün Windows resimleri, Windows yedi resimleri, pardon, Windows yedi için olan resimler. Neyse, ben şu anda değiştirmeyeyim resmimi. Ya isterseniz hani Windows çok Windows yediye benziyor şu anda. Bence bayağı bildiğiniz bir Windows yedi gibi bir şey oldu. Ama Windows yedi değil. Bir dakika, fare işaretçilerini değiştiriyorum fare imlecime. Size imleçleri atarım ki bir tane WinRAR'ın içinde, az önce açtığım WinRAR'ın içinde tüm dosyalar. Bunları yapmamı sağlayan tüm dosya ora. Uygula. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir Windows'umuz var. Bu Windows'u nasıl böyle yaptım sorusuna çok açıklayıcı, çok güzel bir cevap veriyorum. Hemen anlatalım. Size bir WinRAR linki vereceğim arkadaşlar. Da daha vermedik. Bizim evde şu anda internet bulunmadığı için, ki var, internet evde var da e, gidiyor bazen, bozuluyor, bozulur gibi tuhaf bir şey oluyor. İnternet çekiyor, açık oluyor ama çalışmıyor. Çok ilginç bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, Win sekiz artık neredeyse Win yedi oldu. Start menu link şöyle vereceğim. Start menü yani başlat menüsü w w w nokta startisback nokta com Aero Glass yani şu şeffaflık dediğimiz güzel özellik. W w w nokta yani H T T P iki nokta üst üste slash slash glass glass sekiz nokta berlioz nokta d slash Aero WinRAR link, onu yani şu WinRAR'ın linkini e, en son vereceğim internet gelince. Evet, şu anlık böyle. WinRAR'ımıza giriyoruz. Dem files. Sonra e, ha, imleci atarım demiştim. İmleç bunun içinde dem files'ta sekiz nokta bire girin. Cursors. Buradaki tüm imleçler Windows yedi için olan imleçler. Bilginiz olsun, bunu baştan söyleyeyim.
E, evet, şun, şunun içindeki tüm dosyaları alıyorsunuz. E, ben dosya gezginine giriyorsunuz. Yani dosyayı açıyorsunuz. Bilgisayarınıza giriyorsunuz. Windows C'ye giriyorsunuz. Burada Aero Glass'ımın dosyaları burada bulunmakta. E, Windows Windows'a giriyorsunuz. Alta iniyorsunuz ve Resources diyorsunuz. Burada Themes diye bir şey var. Buraya girdiğiniz zaman tüm dosyaları şunun içine aktarıyorsunuz. Ben çoktan aktardım. Aktardıktan sonra dosyayı kapıyorsunuz. WinRAR açık kalıyor. Kişiselleştir diye bir yer vardır. Sağ klik yapıyorsunuz ve kişiselleştiri açıyorsunuz. Açtıktan sonra, sonra önünüze Aero sekiz nokta bir Rounded ya da farklı isimlerde bulunan bu Windows yedi e, masaüstü arka plan resimleri göreceksiniz. İstediğiniz birini seçebilirsiniz ama hala Aero Glass özelliği aktif değil. Sadece bir Windows resimlerini vermiş olduk. Onun dışında hiçbir özellik yok. Başlat ne başlat ne de Aero Glass. Tamam. Başlat menüsü için e, WinRAR'a geliyorsunuz. How to Install'a geliyorsunuz. Hani siz alta verdiğim linklerden değil de başka bir yerden indireceksiniz. How to Install'a geliyorsunuz. Start menü. Burada start is back nokta com. Size altta linkini vereceğim yere start menü için alt, altta vereceğim linki tık, linke tıklıyorsanız tıklıyorsunuz ve oradan indiriyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere linke tıklayın. O zamanla kendiliğinden indirecek. Hiçbir download gördüğünüz download'ı tıklamayın, yoksa başka şeyler indir-, indirmiş olursunuz. Aero Blur. Aero Blur ise şu şuradaki link. Linke altta vereceğim şuradaki linke ee, hani Aero Glass link diyeceğim linke tıklıyorsunuz. Yani eğer tıklanacak bir link değilse tıkla, tıklayamıyorsanız, yani maviyle yazılmıyorsa kendiniz girin, kopyalayın, yapıştırın. Yani ki öyle oluyor genelde. Ve neyse, benim aklım karıştı arkadaşlar. Kusura bakmayın. İşte buna tıkladığınız zaman bunu da indiriyorsunuz. Yine hiçbir şeye basmıyorsunuz. Sadece Install'a tıklıyorsunuz. Yani indirme bölümüne tıklıyorsunuz. Sonra hiçbir şey yapmıyorsunuz. O kendiliğinden bir süre sonra indirecektir. Evet. WinRAR'la işimiz kalmadı. Start is back. İndikten sonra iniyor. Sadece benim için yükleniyorsunuz arkadaşlar ve yüklenmesini bekliyorsunuz. Evet. İndikten sonra karşınıza ee, kişisel ayarları yap diye bir şey çıkacaktır. Oraya, oraya basıyorsunuz ve Windows şuradaki e, ikonu belirliyorsunuz. Bir sürü Windows ikonu var. Burada e, şöyle dört tane yeşil, sarı falan bir bölümler var ya. Onları kare, yani Windows sekiz başlat başlat e, ikonu şeklinde görünüyor bura.
Ee, ama onu tık, e, yani indirdikten sonra şuraya tıkladığınız zaman Windows sekiz nokta bir için buraya tıkladığınız zaman böyle bir yer çıkacaktır. Kişisel ayarları yap dediğiniz zaman şurada bir şey çıkacak, ayarları yap diye sanırım. Oraya tıkladığınız zaman dört dört beş tane ikon göreceksiniz, başlat ikonu. Bir tanesini seçiyorsunuz ve artık burada böyle bir şekilde beliriyor. Ben Windows yedi için seçtim. Windows yedi çünkü çok seviyorum. Ama Windows sekiz çıktı. Yakında Windows yedide tarih olma riskiyle karşı karşıya. Evet, yakında Windows yedi e, tarihe karışacak. Windows X P gibi. İkon tamamlandı diyelim. Özellikleri çalıştır bölümüne buradan kolayca girebilirsiniz. Alt artı R tuşu. Ama alt nereden çıktı? Başlat, klavyenizde başlat tuşu ve R tuşuna bastığınız zaman çalıştır açılır. Ama Windows sekizde çalıştırı açarak giriyorum ben bu komutları. Çalıştır yerine buradan da C M D, AppData ya da herhangi bir program ara, aratarak bulabiliyorsunuz. Şuradan da ara-, aratılabiliyor ama Windows yedi özelliği daha güzel. Masaüstünden ayrı kalmıyorsunuz. Bir şey aratmak için şuna şöyle de çalıştırdan da yapabiliyorsunuz. Ama şuradan, e, bir şey aratmak için, e, başlangıç ekranına gelerek de yapmanız gerekebiliyor arkadaşlar. Ve o başlat tuşuna gel, başlat bölümüne geldiğiniz zaman, Windows sekizin başlatına geldiğiniz zaman bir şey aratayım derken herhangi bir oyun oynuyorsunuzdur. Ölme riski, riskiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Bir şey aratıyorsunuzdur herhangi, yani hile falan kullanıyorsunuzdur. Onu aratırken aniden ölüyorsundur falan, bir şeyler oluyordur. Ölmemen gerekiyordur hilenin çalışması için. Hani. O yüzden kötü oluyor. Direkt şuraya başlata giriyorsun. Bir yandan oyununu oynarsın. Hemen şuradan halledersin. Bitirirsin. Gelelim Aero Glass özelliğine. İndireceğimiz linkten işte onu indiriyorsunuz. Önünüze e, setup e, dosyalarındadır o. Setup V sekiz diye bir şey geliyor ki bu Windows sekiz nokta bir olacak. V sekiz olmayacak. V sekiz bir olacak. Bu V sekiz bilgisayarımda çalışmaz. Gördüğünüz gibi bilgisayarımda çalışmadı. Nedenini anlatayım. Çok açıklayıcı bir neden. Windows sekiz bilgisayarım. Windows sekiz nokta bir yani. Bir Windows sekiz nokta bir ile Windows sekiz arasında çok fark var. Windows sekizin güncellenmiş sürümü Windows sekiz nokta bir ama Windows sekiz de uymadığı için bu hataları veriyor. Evet. O yüzden Setup sekiz nokta biri indirmeniz gerekiyor. Ben sekiz, sekiz bir için yapıyorum. Daha güzel oluyor.
Zaten Windows sekiz nokta sekiz için yok sanırım. Bu özellik Windows sekiz nokta bir için sadece. Evet, bu setup'ı indiriyorsunuz, indiriyorsunuz. İndirdikten sonra zaten kendiliğinden Aero Glass özelliği ekleniyor. Ve sonunda haydi bakalım güle güle kullanın. İstediğiniz kadar kişiselleştirin, istediğiniz resmi seçer, hangisini seçerseniz seçin. Güzelim Aero Glass'ım. Yani Aero Glass her yerde. Evet. İkonlarını da değiştirelim biz en iyisi. İkon. Önemli bir şey. Ben imleçlerime gireyim. Windows açayım. Doluyor. Biraz kasıyor gibi oluyor. Evet, dokuz dakika. Hmm. Dem files, Heroes'un batısı. Şunları seç. Şuraya at. Hedefteki dosyaları değiştirmek zorundasın. Tamam. Evet. Buradakileri artık Windows yedi olarak rahatça kullanabilirsiniz arkadaşlar Windows yedi için. Yani. Güle güle kullanın arkadaşlar. Bu kadar. Hiç, hiç zor değil ama ben bunu bulmak için saatlerimi hatta günlerimi verdim. Bir hafta bunu bir hafta bunun için uğraştım ve bir hafta araştırma yaparak buldum. YouTube'a hiç girmedim. Sadece bir tane ben Windows sekiz Aero, e, Aero teması indir diye araştırdığım zaman şu WinRAR'ı buldum. Şu WinRAR'ı indirdikten sonra Half Island diye bir şey yazıyordu. Ben buradan hiçbir şey anlamadım. Ama şu kapıda dem files'ı şuradan dem files olarak anladım. Ve Windows, Windows tabi e, bilgisayarla ilgili yani bu tip şeyler bilmelisiniz. Windows C. Şu C bölümünden anladım Windows C'ye gireceğim diye. YouTube'dan bakmadım. Windows gir dedi. Resources ve Themes. Aynılarını uyguladım. Tuttu. Hmm. Bottom Details Pane Windows yedi Style dediği sanırım hmm, gerek hani Windows yediye çeviriyor sanırım bilgisayarınızı ama ben yine de deneyeceğim. Windows, yani neredeyse Windows yedi yapacak. Ha, anladım. Bottom Details Pane. Şura, e, şuralar var ya, şuralar şöyle dikdörtgen görünüyor şu mavi bölümler. Orayı dikdörtgen değil de e, başka türlü yapmayı gösteren bir özellik bu sanırım. Bunu indirmek gerekiyor. İnternet gelse indireceğim. Çok iyi olur. Bottom Details Pane'i de indirin arkadaşlar. Disable Ribbon U I falan. Sanırım bu iyice Windows yediye çeviriyor bilgisayarı.
Yani Windows yediyi parçalarıyla tamamlıyorsunuz gibi bir şey. İlk başlat, sonra işte Aero özelliği, sonra masaüstü arka plan resimleri. İşte Windows'u parçalarına ayırmış sanki. Bu, bu linkler Windows'u parçalarına ayırmış linkler. Onları birleştirince Windows yedi çıkıyor gibi bir şey oluyor. Windows yediye çok kolay ulaştım. Çok iyi etti yani. Adamlar iyi bulmuş. Yani iyi yapmışlar. Evet. Bottom Details pane'i de indirmeden duramayacağım ben. Show Desktop buton var. Onu indirmeyeyim. Tamam. Evet. Bu kadar basit. Evet. E, bir videoyla daha beraber. Evet arkadaşlar. Bir videoyla daha beraberdik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu videoyu çekmek için on bir haftamı Windows yediye çevirmek için buldum. Yani harcadım. Ve bir hafta içinde Windows yediye çevirdim. Umarım emekliğimin karşılığını, karşılığını verirsiniz. Ee, yani zorla bekletmiyorum ama abone olup like, like'larsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, eğer kötü anlattıysam yeni bir video yorumlardan isteyebilirsiniz. Ee, ki şu anda diyecek söz bulamıyorum. Zar zor anlattım yani. Evet. Ben videoyu bitireyim en iyisi. Çok uzattım. Bence de çok uzattım. Yani sizce de çok uzamıştır video. Evet, Windows yedi özellikleriyle birlikte Windows sekiziniz daha güzelleşiyor. Güle güle kullanın. İyi günler, iyi oyunlar ya da iyi izlemeler, ne, iyi, iyi seyirler. Görüşürüz.